Analiz videomuza hoş geldiniz. Ada Masalı dizimizin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Hepsi ve daha fazlası sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde Haziran'ın adadan gitmesine şaşıran Poyraz, Haziran ile son bir kez zaman geçirmek isteyecek. İkilimiz her ne kadar ayrılma kararı almış olsalar da bu kararları çok fazla sürmeyecek. Tekrar baş başa kalıp konuştuktan sonra Haziran son anda gitmekten vazgeçip adada kalacaktır. Zeynep ve Aliye Hanım isteseler de bir şey yapamayacaklar. Çünkü Haziran ve Poyraz'ın üzgün olmalarına dayanamayacaklardır. Öte yandan Poyraz'ın annesinin adaya gelmesiyle ortalık karışacak. Çünkü Poyraz annesini görmek istemediği halde Haziran Poyraz'ın annesiyle konuşacak ve bu duruma Poyraz çok sinirlenip Haziran'ın kalbini kıracaktır. Analiz ve tahmin videomuzun sonuna geldik. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.